Merhaba arkadaşlar. Bugün Ediz'in oyuncaklarını size tanıtacağız. Merhaba de oğlum.
Merhaba.
Hadi anneciğim oyuncaklarını gösterelim arkadaşlara hep beraber. Tamam anneciğim, hadi oyuncaklarımızı gösteriyoruz. Şimdi Ediz size oyuncaklarını gösterecek. Hadi anneciğim tanıtalım oyuncaklarını. Arkadaşlar bu Ediz'in çöp kamyonu. Çok güzel değil mi anneciğim? Onu Balıkesir'den almıştık. Hot Wheels'larını gösterelim anneciğim. Evet, Hot Wheels'larını göster arkadaşlara. Evet, çok güzel Hot Wheels'ları vardı. Daha çok Hot Wheels'larımız vardı ama hep arkadaşlara, çocuklara dağıttık. Şimdi Ediz'in çok sevdiği turuncu arabası. Ediz bu turuncu arabasını çok seviyor. Şimdi Ediz'im kamyonetini göster oğlum. Hadi oyuncaklarını tanıt anneciğim. Kutundan çıkar oyuncaklarını. Hadi bebeğim. Evet, maalesef bazı oyuncaklarımızı kırdık. Değil mi anneciğim? Hadi çıkar sen. Evet, çok güzel arabalarımız var bizim. Ediz hepsini ayrı ayrı çok seviyor. Öyle bir turuncu kamyonumuz var. Evet.
Traktörümüz var.
Evet, traktörümüz var. Ediz o traktörü çok seviyor. Kırdı ve dedesinin hediyesi olduğu için kıyıp atamadık.
İtfaiyemiz var.
İtfaiyemiz var. Oğlum.
Traktörümüz var.
Evet.
O tane var.
Evet. Evet, beton mikserimiz var.
Bu ne?
O da kırmızı arabamız ama parçaları eksik onun da.
Bu da
Evet, kamyonun parçası. Onların hepsini takmamız lazım oğlum.
tır nerede tır?
Hangi tır bebeğim? Hadi sen çıkar oyuncaklarını tek tek arkadaşlarına tanıtsana.
Bu kırmızı kamyon.
Evet, arkadaşlarına tanıt.
Bu da tır. Bu ne?
Evet, hadi onun parçasını tak oğlum. Hadi tak onun parçasını anneciğim.
Tır bu ne?
Kamyon, sarı kamyon. Onun parçasını takar mısın anneciğim? Onun parçasını takalım anneciğim.
Bu da.
Getir bebeğim kamyonu. Ediz. Ediz kamyonu getirir misin oğlum?
Geliyor kamyon.
Getir anneciğim, bana ver. Bana ver anneciğim. Tamam, hadi gel bunu tamir edelim beraber.
Aa, diğer
Evet, şimdi bunu tamir edeceğiz değil mi oğlum?
Ha.
Evet.
Bilirsin.
Şimdi tamir ettik. Diğer oyuncaklarını da çıkar anneciğim kutunun içinden. Ediz.
Hı?
Diğer oyuncaklarını da çıkarır mısın bebeğim?
Hı hı.
Hadi anneciğim.
Bu da sütün.
Evet.
Bu ne?
Tırmık. <laughs> Evet, tırmık.
Sıfır. Bu ne?
Ambulans. Biz Ediz'e Hot Wheels araba sipariş verdik.
Bu ne? Bu ne?
O da arabanın üstü oğlum. Onun da altını bulmamız lazım.
Evet, hadi bakalım oğlum. Başka ne varmış kutunun içinde çocuklar? Bakalım mı hep beraber?
Hep beraber bakın.
Evet, polis arabamız var. Şöyle çok güzel bir polis arabamız var.
Twitter'ımız var.
Evet, göster oğlum ekskavatörünü arkadaşlara göstermedin. Göstermedin ekskavatörünü.
Bu yumurta oluyor.
Bu Ediz'in arabası. Bunun adını Mimi koyduk. Çok seviyoruz. Evet, getir onu da takalım anneciğim. Evet, bunu da tamir edelim. Bu da Ediz'in çok sevdiği jipi. Evet, şöyle yapıyoruz. Evet. Aa, hepsini dağıttık. Hayır, hepsi dağıldı. Olamaz. Evet. Arkadaşlar, Ediz oyuncaklarıyla oynamayı sevmiyor. Şöyle sevmiyor çünkü hep bunlara zarar veriyor.
Aa, sen minik nerede?
Hepsini kırıyor ama paylaşmayı da çok seviyor Ediz. Bütün arkadaşlarına oyuncaklarından hediye ediyor, değil mi oğlum? Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bu bizim ilk videomuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha güzel, eğlenceli videolar çekeceğiz. Oyunlar oynayacağız. Oğlum arkadaşlara görüşürüz der misin?
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalıma abone olur musunuz der misin?
Ve ben ağladığınızı
Sizi seviyorum de.
sizi seviyorum.
Görüşürüz çocuklar.